yirmili yaşlar. Hani hayatınızın en güzel yılları olduğu söylenen o efsanevi dönem. Peki ya biri size bu yılları mahvetmenin bir yolu olduğunu söylese? Hem de garantili bir şekilde, eğer cevabınız evet, ilgimi çektiyse o zaman doğru yerdesiniz. Çünkü şimdi size yirmili yaşlarınızı nasıl tam bir felakete çevirebileceğinizi anlatacağım. Bu kusursuz bir rehber. Eğer adımları doğru takip ederseniz on yılın sonunda tükenmiş, beş kuruşsuz ve bolca pişmanlık sahibi olacağınızın garantisini veriyorum.
Hazır mısınız? Şimdi dürüst olma zamanı. Bu anlatılanları dinlerken kendinize sadece şu soruyu sorun. Ben bunlardan kaç tanesini zaten yapıyorum? Vereceğiniz cevaplar ee, biraz canınızı sıkabilir.
Harika, hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız pişmanlıklarla dolu on yıllık bir yolculuk. Kemerlerinizi falan bağlamanıza gerek yok çünkü bu serbest düşüş olacak. Finansal çöküşe giden yolda ilk adımımız kredi kartlarını sihirli, bedava para kaynakları olarak görün. Faiz oranları mı? Aman canım, onlar sadece küçük, anlamsız rakamlar. Acil durum fonu mu? O da neymiş? O tamamen kötümserler için. Emeklilik? Yani o konuya hiç girmeyelim bile. O başka bir yüzyılın problemi. Asıl olay, maaş gününde kral gibi yaşayıp ayın geri kalanında sefalet çekme heyecanını sonuna kadar hissetmek.
Gelelim para, kaçırma korkusu yani FOMO ve tükenmişlik üçgenine. Bu kendi kendini sabote etme sanatının bir üst seviyesi. Burada kısa vadeli heyecanlar sanatında nasıl ustalaşacağınızı göreceğiz. Çünkü yani kimin uzun vadeli sıkıcı planlara ihtiyacı var ki? FOMO, yani kaçırma korkusu. Bu sizin yeni dininiz olmalı. Her partiye gidin, her yeni akıma katılın, her davete evet deyin. Sosyal medyada kusursuz bir hayat yaşıyormuş gibi görünmek, inanın bana, geleceğinizi planlamaktan çok daha tatmin edici. Sakın kimsenin sizin eğlenmediğinizi düşünmesine izin vermeyin, asla.
Ve işte karşınızda en iyi arkadaşınız, yaşam tarzı enflasyonu. Terfi mi aldınız? Harika. Anında daha pahalı bir eve taşının, arabanızı bir üst modelle değiştirin, gardırobunuzu da baştan aşağı yenileyin. Bu, maaşınız ne kadar artarsa artsın, ay sonunu getirememe tuzağında kalmanın en garantili ve en şık yoludur. Unutmayın, istikrar çok sıkıcıdır. Peki kişisel gelişim gibi sıkıcı bir şeyden nasıl kaçınırsınız? Çok kolay. bir. Harekete geçmek yerine dikkatinizi dağıtacak bir şeyler bulun. Sonuçta Netflix'teki o yeni dizi kendini kendine izlemez, değil mi? iki. İnkar sizin kalkanınız olsun. Sorun yokmuş gibi davranın, belki bir gün gerçekten yok olurlar. üç. Kendi problemleriniz için herkesi suçlayın. Patronunuzu, ailenizi, sistemi. Ama sakın, ama sakın aynaya bakmayın ve son olarak sizi sürekli aşağı çeken insanlarla takılın. Böylece kendi potansiyelinizi hatırlama riskiniz ortadan kalkar.
Şimdi bir bakalım, önümüzde iki yol var. Bir tarafta harcama çılgınlığı, sosyal onay, anlık tatmin gibi kısa vadeli heyecanlar, diğer tarafta ise tasarruf, yatırım, gerçek dostluklar, kendini tanıma gibi eh, sıkıcı şeyler. Yani seçim çok açık değil mi? Tabii ki heyecanı seçeceğiz. Bu sözü bir yaşam felsefesi haline getirin. Sağlık mı, uyku mu, tükenmişlik mi? Bunların hepsi sizi yavaşlatmak için uydurulmuş şeyler. Kahve ve enerji içecekleri bunun için var. Unutmayın, siz uyurken bir başkası sizin hayallerinizi gerçekleştiriyor olabilir. Geri kalmayın. Tamam, şakayı bir kenara bırakalım. Şimdi bir anlığına ciddileşelim. Eğer buraya kadar anlattıklarımdan herhangi biri, en ufak bir parçası bile size dokunduysa bu bölüm sizin için. Gelin, yıkmak yerine inşa etmekten bahsedelim. Bu kötü tavsiyeler kulağa biraz fazla mı tanıdık geldi? Belki hepsi değil ama birkaçı bile hayatınızın bir parçasıysa bilin ki yalnız değilsiniz. Ve en önemlisi, hiçbir şey için ama hiçbir şey için geç değil. Keşke bu kadar çok çalışmasaydım. Bu cümle ölmek üzere olan insanlara sorulduğunda en sık duyulan pişmanlıklardan biri. Bu tek bir cümle bile o bitmek bilmeyen koşuşturmanın sonunda neyin gerçekten değerli olduğunu bize çok acı bir şekilde hatırlatıyor aslında. İşte asıl mesele bu. yirmili yaşlarınız hayat oyununuzun son perdesi değil, o sadece sahneyi kurduğunuz dönem. Bu on yıl kazanılması gereken bir yarış değil. Aksine hayatınızın geri kalanını destekleyecek o sağlam alışkanlıkları inşa etmek için bir prova, bir hazırlık süreci. Peki bu yol haritası nasıl olacak? Artık yıkmayı değil, inşa etmeyi konuşacağız. Merak etmeyin, hayatınızı baştan aşağı değiştirmenizden bahsetmiyorum. Sadece büyük farklar yaratacak küçük, akıllıca adımlardan. Finansal konulardan başlayalım. Öyle karmaşık planlara hiç gerek yok. Sadece harcamalarınızı takip edebileceğiniz basit bir bütçe uygulaması bile müthiş bir başlangıç. Tasarruf, yatırım, borç yönetimi gibi temel kavramları öğrenin. Çünkü paranın kontrolü sizde olmazsa emin olun o sizi kontrol etmeye başlar. Ve belki de en önemlisi, birikimlerinizi otomatikleştirin. Maaş yattığı an bir kısmının otomatik olarak kenara ayrılması, iradenizin en zayıf olduğu anlarda bile sizi kendinizden koruyacak en iyi yöntemdir. Peki ya kişisel gelişim? Lütfen kendinize devasa hedefler koymayın. Küçük, ulaşılabilir adımlar belirleyin. Mükemmel olmayı hedeflemek yerine sadece dünden daha iyi bir noktada olmayı kutlayın. Kendinizi tanımaktan korkmayın, bir günlük tutun, bir uzmanla konuşun ya da sadece güvendiğiniz bir dostunuzla dertleşin. Ve unutmayın, yolda fikrinizi değiştirmek başarısızlık değildir. Tam tersine, bu öğrendiğinizin ve büyüdüğünüzün bir kanıtıdır. Ve son olarak en değerli yatırımınız, gerçek ilişkiler ve sağlığınız. Size ilham veren, sizi destekleyen, enerjinizi yükselten insanlarla vakit geçirin. Sağlığınız için de dev adımlar atmak zorunda değilsiniz. Bugün bir bardak fazla su için, asansör yerine merdivenleri kullanın. Sizi tüketen, enerjinizi emen şeylere hayır demeyi öğrenin. Bu bir lüks değil, bir ihtiyaç.
yirmili yaşlar bir sahne. Herkesin kendi sahnesi var. Peki siz bu sahnenin üzerine ne inşa edeceksiniz? Final perdesi indiğinde gururla izleyeceğiniz bir oyun mu yoksa pişmanlıklarla dolu bir monolog mu? Seçim sizin.